Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka biri dizisinin yeni bölümünde Kenan, öz babasının uğrun olmadığını öğrenecek mi? Kenan ve Leyla sevgili mi olacak? Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Kenan Turan'ın öz babasının olmadığını şimdilik öğrenmeyecek. Ancak ileriki bölümlerde öğrenecektir. Kenan ve Leyla sevgili olacaktır. Leyla da şimdilik Kenan'ın Fatih olduğunu öğrenmeyecek lakin il ileri bölümlerde öğrenecektir. <laughs>